Yepyeni bir günden daha merhaba. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir temizlik videosu çekeceğiz. Böyle temizlik sonrasında gelişen artık günlük vlog şeklinde bir şey olacak. Ama ilk önceliğim biraz temizlik yapmak. Zaten az önce yani videonun açılışında da gördüğünüz gibi en sık kullanmış olduğum makyaj fırçalarımı güzelce yıkadım, böyle tertemiz oldular. Bir sürü çamaşır birikti. Şimdi sizlerle çamaşırları hallediyor olacağız. Birkaç posta muhtemelen çamaşır yıkarız. Onun haricinde de sonunda Tiny Home geldi. Şöyle bir evi süpürelim istiyorum. Ee, aslında daha yakınlarda temizlik yaptım ama biz alt katlarda oturduğumuz için inanılmaz bir böyle toz oluyor. Yine evi detaylıca bir süpürelim istiyorum ve salonun tozunu almayı hedefliyorum. Eğer yetiştirebilirsem de giyinme odasındaki ayakkabı dolabını bir temizleyelim istiyorum ama o yetişir mi yetişmez mi birazcık araftayım. Öyle yani günümüz bu şekilde geçecek. Sonrasında da bir duş alıp belki sizlerle bir gece bakım rutini falan yaparız. Yani benimle bir günüme eşlik ediyorsunuz. Bugün İzmir'de hava o kadar kötü ki zaten evde duracaktım. Bari duruyorken biraz temizlik yapayım istedim. Öncesinde dediğim gibi çamaşırları bir halledelim. Bir de bulaşık makinesi boşaltılacak ve doldurulacak. Hemen sonrasında da onu yapıyor oluruz. Benimle umarım keyifli bir temizlik videosu <laughs> geçirirsiniz. Temizlik vloglarını sevdiğinizi biliyorum. Ben de izlemeyi çok seviyorum çünkü. Böyle insanda bir ferahlama hissi oluşuyor. Her ne kadar bu konuda çok iyi olmasam da elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur. O zaman şu video başlasın. <laughs> Salonun tozunu aldım. Hatta şimdi size göstereyim. Zaten bu sefer çok fazla dağılmamıştı. Sadece Moka'nın eşyalarını da yıkayacağım. Bir de buranın süpürülmesi kaldı. Hemen gösteriyorum. Beyazları çıkaralım. Renklileri atalım istiyorum. Çünkü daha siyahlar falan da var. Onları da yıkarız. O sırada da minicik bir market alışverişi yaptım. O gelsin, onu da gösteriyor olurum. Böyle rimelsizim ya, ne kadar kötü duruyorum değil mi? İşte makyaj haline alışınca makyaj sende yük olurmuş <laughs> insana. Her neyse, boş yapmayacağım. Hemen şöyle bir gidelim ve çamaşırları halledelim. Askılarımı getirdim. Beni biliyorsunuz, ben kıyafetleri askıya asıyorum. Hatta akşam duşa girdikten sonra bornozları da yıkasam çok iyi olur.
Süpürgemin suyunu hazırlıyorum. Şu içindekini boşaltıyorum. İçine biraz da Cif'in bu limonlu karbonatlı olan karışımından sıkacağım. Çok azıcık. Şöyle iki fıs kadar. Marketten üç dört parça bir şey söyledim. Hemen onları da göstereyim. Bir paket ekmek söyledim. Kahvaltıda falan hoşuma gidiyor. Sonrasında haşlanmış nohut söyledim. Bir vlogda sizle bu haşlanmış nohutu airfryer'da böyle hafif kızartmıştık ve çok güzel olmuştu. Yusuf onu bayağı bir seviyor. Bugün de aynısından yapmak için böyle bir haşlanmış nohut söyledim. Eğer denemediyseniz ve nohut seviyorsanız böyle salataların içine de atmalık çok güzel bir lezzet oluyor. Aklınızda bulunsun. Ben süzdürüyorum. Airfryer'a atıyorum. Böyle zeytinyağı, ondan sonra pul biber, toz biber karışımı. Tabii ki kimyon çok güzel oluyor gerçekten. Roka söyledim akşamki salatamız için. Limon bitmişti. Limon sipariş verdim. Ve de çeri domates. Ben şu ara marketten sadece böyle çeri ya da kokteyl minik domateslerden alıyorum. Diğerlerinin tadı hiç güzel olmuyor. Bu nedenle Şu an yolumuza çeri domatesle devam ediyoruz. Az önce izlediğiniz gibi de tüm evi süpürdüm. Birazcık dinleneceğim. Böyle acayip bir hasta hissiyatı geldi ve saçım da iğrenç oldu. Dün duş almış olmama rağmen saçım da çok kötü. Böyle bir ateşim var gibi hissetmeye başladım. Bilmiyorum, birazcık uzanacağım. Yani kötü hissettiğim için hafif bir uzanmak istiyorum. Size yine günün ilerleyen saatlerinde iyi olursam açıyor olurum ama nohut falan yaparken çekmeyeceğim. Zaten aynısının yapılışı kanalda mevcut. Dilerseniz o videoda bakabilirsiniz. Öyle yani, ben birazcık dinlenmece, uzanmaca diyelim. <laughs> Ben sizi kapattıktan sonra <laughs> biraz uzandım. Böyle bir kötü hissettim kendimi. Neden bilmiyorum. İnanılmaz derecede enerjim düşmüştü. Sonrasında Yusuf geldi. Bir şeyler atıştırdık. Bir posta daha çamaşır yıkadım. Sonra onları astım. Şimdi kalanları kurutmaya attım. Kurutmadakiler de böyle bir buçuk saat falan kuruyacaklar. Sonra siyahları yıkayacağım. Şimdi de bir duş rutini yapalım istedim. Saçıma beni biliyorsunuz. Şu Yves Rocher'in saç bakım sütünü kullanıyorum. Bu çok güzel, hızlı bir şekilde taranmasını sağlıyor. Eğer böyle bir saç açıcı sprey arayışınız varsa mutlaka buna bir göz atın. Gerçekten çok başarılı. Benim gibi hani böyle yıpranmış, sarıya <laughs> boyanmış saçlarda bile oldukça etkili oluyor. Ve sonrasında boy ve uçlara Kerastase uyguluyorum. Böyle bir buçuk pompa kadar yeterli oluyor. Benim gibi bir saçınız varsa size de çok yeterli gelecektir. Yağı da uyguladıktan sonra bir süre ben bekliyorum ki şöyle saçım iyice emsin. Hatta mümkünse havluya sarıp bekliyorum. Birazdan yine havluya sararım. Bir tane kargom geldi. Aslında bir tane daha geldi ama o kıyafet olduğu için göstermiyorum. Biliyorsunuz kıyafetleri ayrı bir videoda göstereceğim. Bu da oje olması lazım. Kalıcı oje almıştım. Sizlerle birlikte bu videoda olmaz ama bir başka videoda yapabiliriz. Bu kalıcı ojenin rengine aşık oldum. Ben bunu Meliha Yılmaz'da gördüm. O kadar güzel duruyordu ki ellerinde. Tabii onun tırnakları daha uzun. O da evde kalıcı oje yapıyor. Hemen sordum. Sağ olsun söyledi. Peki bu renk gerçek midir ya? Çok güzel duruyor. Bu Kanni diye bir marka zannediyorum. Tabii yağ sürdüm ya, açılmıyor. Rengi bu şekilde. Şu orta tırnağımın kırığı biraz olsun iyileşsin. Hemen bunu uygulayacağım. Çok güzel. Tam bir Barbie pembesi gibi duruyordu zaten. Öyle de geldi. Çok beğendim. Bunu şöyle denemeyi düşünüyorum. Benim elimdeki törpü tam olarak böyle iki üç kat sürdüğünüzde çıkarmıyor. Yani iki üç kat dedim işte base coat, top coat'la birlikte üç kat ya da dört kat ediyor ya, onu çıkarmıyor. Ben de diyorum ki tek kat olarak bunu uygulayayım ve öyle U V'ye sokayım. En azından hani normal ojeler şu an hiç dayanmıyor. Bir de kalıcı ojenin rahatlığına alışmıştım. Belki öyle yapınca bir hafta falan gider ve çıkarması kolay olur diye düşündüm.
Bakalım öyle bir deneyeceğim. Sizlerle birlikte deniyor olabiliriz. Ve cildime bir maske yapmak istiyorum. Aslında bu maskeden sonra belki bir kağıt maske de uygulayabilirim üşenmezsem. Yves Rocher'in bu kömür maskesini kullanacağım. Bu benim burnumdaki pütürleri çok güzel yok ediyor. Bayağıdır da yapmıyorum. Sizlerle birlikte yapayım istedim. Yani bunu banyoda yapabilirdim ama banyoda şu an çamaşır makinesi çalıştığı için inanılmaz ses geliyor. Ondan dolayı gene giyinme odasındayım. Tüm yüzüme yapmayacağım aslında. Sadece orta bölge daha benim böyle kusurlu oluyor. Yanak bölgemi iyice kurutmasın. Bunu orta bölgeye uygulayıp bir on beş dakika bekleyeceğim. Yani burun üstündeki pütürlere çok iyi geliyor. Eğer öyle bir şikayetiniz varsa bakın bence. Maskemi de yaptım. Bugünlük bu kadar. Birkaç günlük bir vlog çekeceğim. Bugünümü de böyle sonlandırmak istiyorum. Çünkü artık maskeyi çıkarıp böyle nemlendiricimi sürüp Netflix karşısında yatma pozisyonuna geçiyor olacağım. Pek fazla bir şey <laughs> yapmayacağım. O nedenle ben yatış pozisyonuna geçiyorum. Şöyle maskem kurusun, bir nemlendiriciye de doyayım sonrasında. Yarın görüşüyor oluruz. Yepyeni bir günden daha günaydın. Aslında uyanalı bayağı oldu. Hatta <laughs> bayağı bayağı oldu. Saat şu an bir buçuğa falan geliyor. Ve ben size bir bitenler videosu hazırladım. Şu üstündeki kombini bir önceki videodan aşina olabilirsiniz. Ama üstüm falan değiştirmedim. Zaten bir temizlik videosuna başlamıştık hatırlıyorsunuz ki. Ve ona şöyle bir güzellik <laughs> eklemek istedim. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz bu ayakkabı ve çanta dolabını sizlerle toparlayalım ve bir tozunu mozunu alalım istiyorum. Hem böyle içerisinde gardırop sürüklemek istediklerim var. Onları size göstermiş olurum. Hem de böyle dolap düzenini kaybetti ve o düzeni geri sağlayalım <laughs> istiyorum. Ve bu nedenle bu videoya dahil etmek istedim. Zaten böyle bir vlog tadında temizlik yapıyorduk sizlerle. Temizliğimizi yaptık. Araya bir gün aldım. O aradaki bir günde e, evde komple yattım. Akşamına da anneme gitmiştik. Hiçbir şey çekmedim. Sadece arada kalıcı oje yaptım. Aslında kalıcı oje yaparken size çekmek istiyordum ama güzel olup olmayacağını bilemediğim için yeni bir kalıcı oje denemiştim. O nedenle çekmedim. Benim hoşuma gitti. Böyle tam bir Barbie e, rengi. Bence keyifli duruyor. Hatta bir ton açığını da alabilirim. Gayet güzel. Sevdim. Ben iki kat uyguladım. Üstüne de top coat geçtim. Bakalım, umarım kolay çıkarsa bu şekilde <laughs> hayatıma devam etmeyi planlıyorum. Eğer beğendiyseniz sizlerle de bir vlogun içerisinde kalıcı oje yapıyor olabiliriz. Çünkü bunları yarım saatte falan yaptım. Dediğim gibi böyle çok özenmedim. E hemen normal oje sürer gibi sürdüm. U V'ye soktum. Neyse, şu dolabı bir düzenleyelim. Sizinle şimdi detaylıca bakacağız ne var ne yok.
E, atılacak bir şey yok zaten dolabın içinde. Ama dediğim gibi gardırop hesabıma yükleyeceğim birkaç parça var ve çoğu da yepyeni gıcır gıcır parçalar. E, siz de bu video sayesinde görmüş olursunuz. Haydi o zaman dolaba şöyle bir yakından bakalım. Dolabımız dışarıdan böyle gözüküyor. Ikea'nın zannediyorum ki kitaplık modeliydi. Böyle kapaklı versiyonu. Dolabın en üst katında görmüş olduğunuz yerde hemen açıyorum. Ve Yusuf'un damat ayakkabısı, benim ise gelin ayakkabım mevcut. Şuradaki gelin ayakkabımda çok rahat bir şey tercih etmiştim. Bu ortadakiler de aslında sevdiğim bir terlik ama böyle yırtılmaya yüz tutmuşlar. Herhalde bu yıl da giyip çöpe atacağız gibi duruyorlar. Alt rafta yine çok sık tercih etmiş olduğum bir böyle şeffaf bantlı terliğim var. Hepsinin tozu alınacak. Bunu da düğün çekimimizde giymiştim. Yine böyle bir incili e, model ayakkabım var ve bunu inciden almıştım. Çok rahatlar. Ben hep böyle alçak topuk ayakkabıları severek kullanıyorum. Burada sıklıkla takmış olduğum çantaları görüyorsunuz. Bir alt katta ise şu iki çantayı gardıropsa yüklemeyi düşünüyorum. Yani aslında bunu da neredeyse hiç kullanmadım. Çok seviyorum ama bu biraz daha dursun. Bir alt katta Desan'ın böyle güzel topukluları var. Bir kere bile giymedim. Bunları zamanında almıştım ama hiç giymedim. Gardırop hesabıma yükleyeceğim. Bakabilirsiniz. Ayağım minicik gösteriyor ve tam kalıp. Yine burada bir topuklu botum var. Bunu bu sezon aldım. Gerçekten çok güzel ama ben sadece bir kere yılbaşında giydim. Onun harici hiç giymedim. Gerçek deri bir ayakkabı. Yine burada yıllardır benimle olan bir ayakkabım var. Bunu giydim ve artık giymiyorum. Şuralarında falan böyle eskimeler var. Bilmiyorum, bunu gardıropsa çok uyguna koyabilirim. Hani elimden çıksın diye. Ve burada bir Greyder'in topuklu e, botu var. Şöyle göstereyim. Bu satılıkta olacak. Bunu bir kere ta yıllar önce iş görüşmesinde giymiştim. Orijinal deri bot. Çok güzel, tam kalıp. Ama dediğim gibi aynı model siyah bir botum var. Bunları fazlasıyla giydim. Hakkını verdim. Bunları muhtemelen artık bir giyim kutusuna atıyor olurum. Böyle incili aglarım üniversite dönemimde benimle <laughs> çok güzel vakit geçirdiler. Şimdi tek tek tozunu alalım tüm rafların sizlerle birlikte ve nelerin fotoğrafını çekeceğiz, gardıropsa yükleyeceğiz, neler bizimle devam ediyor hepsine bakıyor olacağız. Bu arada çok güzel bir çanta aldım. Ona da bir yer ayırmak istiyorum ama size sürpriz olsun. Ee, Reels olarak paylaştım. Oradan bakabilirsiniz ve çok yakında bir alışveriş videosu gelecek. Onun içerisine dahil ediyor olacağım. Haydi o zaman temizlemeye başlayalım.
Toz bezimi, spreyimi aldım ve geldim. Hemen başlıyoruz. İlk olarak üst rafı aşağı indireceğim. Sonrasında zaten buraları da süpürüyor olacağız. Düğünde taktığı kol düğmelerimiz, baksanıza ya. <laughs> Anılar anılar. Bu da benim gelinliğimde bulunan kemerdi. Bride to be'den kalma şu Bride'ını yazan tacım ve gelin ayakkabılarım. Herhalde en rahat gelin ayakkabısını ben giydim. <laughs> Şöyle ayakkabıların tozunu alıyorum. Kol düğmelerimizi de böyle arkaya koyuyorum. Taç ve kemeri de ilave ediyorum. En üst katımız bu şekilde oldu. Buradaki ilave terliği kaldırdım. Sadece gelin ve damat ayakkabılarımız kalmış oldu. Şimdi alt rafa geçiyoruz. Burada dediğim gibi bu tarz terliklerim var. Bunları hemen aşağı alıyorum ve tozunu alalım. Bu arada bunların altları temizdi zaten. O nedenle ıslak mendille silip kaldırmıştım. Çok sık giymediğim ayakkabılar olduğu için altlarını yeniden silmiyorum. Üstlerinin tozunu alıyorum. Yazın en sık giydiğim terlik bu şeffaf bantlı olanlar. Ama bir süre sonra sararıyorlar. Çok sinir bozucu. <laughs> Alt kata da favori çantamı ekledim. Bu Mank'ın Lilith modeli. Bendeki beyaz biliyorsunuz zaten. Yanına da tüm terliklerimi sıraladım. Şimdi bir alt kata iniyoruz. Bir alt katımız da bu <laughs> dağınıklıkta. Hemen buraya bir el atalım.
Bu çanta benim ilk böyle maaşımla aldığım çanta. O nedenle anlamı çok büyük. Hep böyle severek takıyorum. Kiara çantasının kutusu. Bu da Bonhur'un kesesi. Hemen burayı siliyorum ve yerleştireceğim. Bu dün gelen çantam o kadar güzel ki sizinle zaten alışveriş videosunda detaylı paylaşacağım. Ama şimdi hani yerine düzgün koyabilmek için şu sildiğim yere bunu da ilave ediyorum. Böyle pembe çantalardan oluşturmak istiyorum. Bu da en tatlı çantalarımdan. Burada pembeleri de bu şekilde yerleştirdim. Yeni mankım. Calvin Klein'in pudra rengi çok tatlı bir çanta. Önde Victoria's Secret ve Kiara. Bence çok tatlı oldular. Hemen şu alt katında tozunu alıyorum. Kışın en fazla taktığım Bonhur'un Fluffy Bag'ini de buraya koyuyorum. Bu kürklü Page çantamı da ilave ediyorum. Bende anısı kocaman olan bu Victoria's Secret. Bu çantamı ayırıyorum. Bunu Gardırop'ta zaten satılıkta şu an. Orijinal deri ve mango çanta, hiçbir şey yok. iki üç defa anca taktım. Bir de bunu ayıracağım. Bu yılın çok moda bir çantasıydı ama yani çok kullanmıyor gibiyim. Satılığa koyacağım. Bu rafımız da böyle oldu. Yani şu satmayı düşündüğüm çantaları da ilave ettim. Çünkü dışarıda yıpransınlar istemiyorum. Alacak kişi de temiz temiz kullansın. Alttaki rafları da halledip hemen geliyorum. Son halini göstereceğim. Dolabımızın bitmiş hali böyle dıştan görünümü bu şekilde oldu. Şöyle kapakları açtığımızda da bence gayet düzenli gözüküyor. Şu raf mesela gayet keyifli, beyaz ve krem tonlar oldu. Burası zaten pembişler.
Burası böyle daha sonbahar kış <laughs> kreasyon. Aşağısı birazcık boşaldı ve botlar, ayakkabılar oldu. Dediğim gibi bunların bazıları satılıkta, hangisinin satılık olduğunu videonun başında zaten söylemiştim. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Yormaz diye düşünüyordum ama bu da yordu. Çünkü ben sizin görmediğiniz zamanlarda raf boylarını falan ayarladım. Arada rafları çıkarıp <laughs> onları soktum. O beni bir tık yıpratmış olabilir ama şu anki halini sevdim. En azından tüm değer <laughs> verdiğim parçalar, hepsi demeyeyim de çoğu içeride oldu. Bir de aglarımı koyabilirsem tam olur. Bence gayet keyifli, güzel oldu. Zaten minik bir dolap. İçine ne kadar eşya sığabiliyorsa o kadarını sığdırıp düzenledik. Umarım keyifle izlediğiniz bir temizlik videosu olmuştur. E, günün geri kalanına devam etmek istemiyorum. Bence <laughs> uzunluğu falan yeterli oldu. Nefes nefese kalmam peki. E, akşam falan bir şey yapıyor olursak da yeni bir vlogda zaten görüyor olursunuz. Böyle düzenli olarak hayatıma eşlik etmeye devam edeceksiniz. Ve bu arada beni tanıyın videosu istiyorsunuz ama bana hiç soru gelmiyor. Eğer aklınızda bir şeyler varsa bu videonun altına da beni tanıyın videosu için böyle bir soru cevap yaptığımızda soru eklerseniz çok memnun olurum. En azından onları da yanıtlamış olduğum bir video çekeriz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bana, bana destek olmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Yeni vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.